Bir rüyamda aydının bulvarıydı gördüğüm ve ruhumun ayılmasıyla parmaklıklar arkası bir mektup yazılması. Ümraniye.
Benim ne kadar büyük bir Sansi hayranı olduğumu biliyorsunuzdur. Bunu sürekli dile getiriyorum. Ben bu parçasını inanılmaz bekledim arkadaşlar. <laughs> Perşembe akşamı oturdum, geri sayım yaptım ve parçayı bekledim. Kısa kısa paylaşımlar yapılıyordu, tamam, ama parçanın hepsini görmek istiyordum. Yapay zeka klibi çıkacağını öğrendim. Birazcık üzüldüm çünkü Sansi'yi bir sandalyeye oturtup düz bir arka planda bir şeyler yaptırsalardı da bence çok okey olurdu. Yani biz Sansi'yi görsek çok daha iyi olurdu. Gidip yapay zekada ben Sansi'yi görmek istemiyorum yani. Çok büyük bir heyecanla ve merakla bekledim ancak çok içimde kaldı. Ne klip tatmin etti, ne şarkının mixi mastering'i tatmin etti. Parça güzel, parçada sıkıntı yok. Sansi'nin tipik tarzında olan bir parça. Ama yani hiç mi bir arkadaşı, hiç mi bir yakını, hiç mi Sansi'yi seven bir kişi şey demedi yani, ya da ne bileyim Sansi'nin kendisi belki dikkat etmedi diyelim ama hiç mi kimse demedi yani bu mix mastering ne böyle? Ben ne dediğini anlamadım adamın dinlerken. Klibi de dediğim gibi bir yere oturttursalardı, düz baksaydı yani sanki yani prodüksiyona mı gerek var? Öyle bir durum var yani. Hiç şey olmadım. Çok sinirliydim <laughs> bu duruma karşı. Çünkü bekledik o kadar. Hani bir de yani hani çevresindeki hiç kimse de şey yapmadı mı? Uyarmadı mı? Hadi kendisinin işte ne bileyim tatsız zamanlar yaşıyor, tedavi falan filan, belki başı yoğun, onu kenara koyalım. Ama yani bir şey yapılması gerekiyordu bu işin. Düzgün kotarılması gerekiyordu bence. Bu kadar sallapati yapılmamalıydı. Bence bayağı sallapati yapılmış ki ben takipteydim. Bayağı da uğraştılar aslında ama kesinlikle çok sallapati geldi. Dedim bu şeyim geçsin bir <laughs> ayar olma durumum. Ondan sonra videosunu çekeceğim. Neyse şu an okey. Şu an çekebiliriz. İnceleme videosu. Ben o kadar Sansi video şarkı atacak, inceleme çekeceğim diye bekliyorum. Neyse. Şimdi ben parçaya oturdum. Yine güzel güzel analiz ettim, inceledim. Çok da güzel şeylere ulaştım. Şimdi sizinle paylaşacağım. Hemen geçelim parçaya.
Okey. Ya. Hey press, bu iftira ne? Terhane hane. Sokakta şiddet, bu hangi şirket? Kafamda talim. Tam 12'den de daha iyi. Yani denemeyin, bu bir beyin firari. Akıl verme, davet yoksa gelme. Prestij tepende yani, ben de pare pare. Sansi hep bir çare diye mi yazıyor sansı çare? Köşeye yazanlar da her zaman benimle.
Şimdi her zamanki gibi burada bir duralım. Ay bayağı da şarkı incelemesi yapmıyordum. Çok özlemişim gerçekten. Bunu daha sık yapmalıyım. Aksattım birazcık. Aslında yine Cenk'in parçasını inceledik ama böyle uzun uzun detaylı detaylı tane tane yapmamıştım. Şimdi burada şey diye başlıyor parçaya. Hey Press diye başlıyor. Ben buraya notlarımı aldım. Buraya bakacağım. Bakın çok da uzakta olmasın sizden ya. İşte Hey Press bu iftira ne diye başlıyor.
Ya burada şeyi görüyorsunuz zaten. Parçanın ismi Bench Press. Hani bir baskı, bir işte psikolojik dayanıklılık, bir stres, bir mücadele etme teması parçanın <clears throat> genelinde gördüğümüz bir şey. Burada ben direkt şey diye yorumladım. Hani hey press diye giriyor. Bu iftira ne? Sonuçta hani press'ten kastı hem böyle bir hani press şeydir ya, medya ama aynı zamanda da hani bir baskı anlamı falan vardır. Buradaki işte o iftira, yani kendisinin zaten böyle bir yaşadığı süreçler vardı biliyorsunuz. Çoğu kişinin hiçbir zaman anlamlandıramadığı, hiçbir zaman ne olduğunu yakalayamadığı bir sürü mevzular vardı. Bir iftira durumu, bir kaos, bir karışıklık. Daha sonra bir haksız yargılanma, buradaki iftiradan kastı bir haksız yargılanmanın varlığı. Bunlara ilk olarak işaret ediyor. Ardından işte sokaktaki şiddetten bu hangi şirket diyor. Hani bir şekilde bir aslında bir paranoyaklık var işin içerisinde. Bu hangi şirket? Yani olup bitenlerin arkasında bir şekilde birilerinin olduğu, bir birlikte birilerinin bir şeyler yaptığı arkasından gibi. Hani bir şeylerin birazcık daha böyle planlı, rastlantısal olmayan bir şekilde onun arkasından organize edildiği gibi düşüncelerinin olduğunu düşündürttü. Zaten kafamda talim tam 12'den de daha iyi, ben de daha iyi. Bir zihinsel hazırlık, bir işte nişan alma modu, işte bir tetiktelik, hani bunlara kendini gösteriyor. Birazcık daha o aslında içsel toparlanma sürecinde bunu çünkü içerideyken yazmış diye hatırlıyorum ben. Böyle bir travmatik durumlar sonrası kendini işte aslında bir nasıl diyeyim güçlendirme, hazırlama moduna girdiğini bana düşündürttü. Takip eden cümlede zaten şey diyor, yani denemeyin, bu bir beyin firari, akıl verme, davet yoksa gelme. Bunlar çok bağlantılı değil birbirleriyle ama bir zihinsel olarak kaçma hali, sistemin işte içerisinden kaçma hali, işte özgürlük modu gibi. Ama biraz daha bir kaçma halini bana düşündürttü. Bir zihin, beyin firari mesela içerideyken diyor belki de yeteri kadar, hani yeteri kadar değil, içerideyken fiziksel olarak özgür değilsiniz ya, doğal olarak da bir beyin firari belki de yaşattı kendine ve hani o şekilde özgürce düşünerek belki hani şey yaptı, bir şeyler üretebildi gibi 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 gibi. Ya da zihinsel olarak o işte ne bileyim sistemden kaçmış olmaklık durumu, hani o psikotik bir takım deneyimler yaşadı. O zihinsel olarak sistemden kaçmış olmaklık durumu onda yani olumsuz sonuçlar doğurdu yaşamında beraberinde. Denemeyin diyor hani. Bu şekilde de yorumlanabilir. Umarım çok dağınık ilerlemiyorumdur. Bir an bana çok dağınık ilerliyormuşum gibi geldi. Akıl verme, davet yoksa gelme. Zaten işte istenmeyen tavsiyelerden uzak durmak istiyor. Çünkü yüksek ihtimal bu içeri girdiği, işte tatsız bir sürü olayın yaşandığı dönemde bir sürü insan ıbıdı zıbıdı ona öneride bulunup durdu ve istemiyor yani adam bunu. Bir sınır koyuyor millete, öyle söyleyeyim. Sosyal mesafe diyelim koyuyor. Sonra diyor ki prestijde harbiden sizde pare pare. Yani işte bir karşı tarafın prestijinin, onun gözündeki saygınlığının belki de yitirilmiş olması durumuna bir işaret ediyor diyebiliriz.
Sonra Sansi hep bir çare diye mi yazıyor? Yani Sansi hep bir çare diye mi yazıyordan kastı yüksek ihtimal Sansi'nin başa çıkmak için hayatla yazması muhabbeti, yani hayatta kalabilmesini sağlatıyor yazmak ona. Belki de buna işaret ediyor diyebiliriz. Sonra takibinde şey diyor, işkence, cinayet, inkar et. Yüksek ihtimal içerideyken etrafında işte bir sürü yine hükümlü insan vardı ve bu hükümlü insanların kimisi inkar ediyorlardı, işte reddediyorlardı yaptıkları şeyi, suçlarını falan. İçeride maruz kaldığı, olup biten şeyler de onun bence bu yazdıklarında çok etkili oldu. Ve buradaki işte işkence, cinayet falan. Zaten parçanın ilerleyen kısımlarında da bir sürü işte cezaevine dair terimler kullanmıyor da cezaevi isimleri sayıyor. İşte sarımsaklı şampuan, bir sürü bir sürü şeyler. Bunlar da yine aslında o içeride bulunduğu süreçte onun maruz kaldığı şeylerle ilgili. Sonra da takibinde diyor ki EKT'yi beynime ve EKG'de kalbime. Sansi'nin zaten bir psikiyatrik tedavi geçmişi var. Güncel olarak da hala içerisinde. Bu müdahalelerde, bu incelemelerde, bu tedavi sürecinde gerçekleştirilmiş olan şeyler. Adamı şeyler çok etkiliyor ya, yaşadıkları ve bunlara direkt zaten parçasını atıyor, aktarıyor. O terimler falan da onu çok etkiliyor. Hatta bunu Jack'de de görüyoruz. İşte böyle parçalarında sürekli psikolojiyle ilgili terimler falan kullanıyor. Hani bunlara kim bilir ne kadar çok maruz kalıyor ki o içerisinde bulunduğu günlerde bu kelimeler artık onun diline yerleşiyor ve bunları aktarmak istiyor bir noktada. Bunlar gayet... Sonra Sansi çok romantik bir cümle kuruyor. Diyor ki zamansız ayrılığı verdiğiniz düzeyde. Zamansız ayrılık bence burada şuna işaret etti. Sansi'nin kariyeri güzel gidiyordu ama daha sonra işte madde kullanımı ve beraberinde gelişen psikotik durumlar onu o güzel giden kariyerden bir noktada kopardı. Ve zamansız ayrılık bence birazcık daha ona işaret ediyor olabilir. Bilmiyorum. Sizin yorumunuzu istiyorum.
İşkence, cinayet, inkar et. EKT'yi beynime ve EKG'de kalbe. Zamansız ayrılığı verdiğiniz düzeyde. Rap AK-47 ile yani yüklü BFT. Akıl fikir gülle, salvolar kiloyla. Manipülasyon DNA ve savrulan klonlar. Polonya, Endonezya mı? Alır mısın kolonya? Ha? Malta ordusuyla ben varım şu anda. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full pressleri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir yoğun bir press. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full pressleri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir risk. Ufak bir jest, yoğun bir press. Bu hasret.
Tabii ki de bir dakika duruyoruz. Tabii ki de nakaratı yorumlayacağız. Aa, yorumlamadan geçer miyiz? İşte bu bench press, harbi ses ve bir jackass. Yani burada bench press'ten kastı bence işte bir... Benim aslında aklıma ilk gelen şey şu oldu açıkçası.
Bilmiyorum içeride ne olup bitiyor ama bir egzersiz falan yapma eğer ki durumları varsa mesela bence bu terimi de orada yakalamış olabilir diye düşünüyorum. Yani bu terim orada ona çok fazla yakalamış derken çok fazla maruz kaldığı için artık diline yerleşmiş ve bunu parçaya aktarmak istemiş olabilir. Bilmiyorum içerideki işte egzersiz rutinleri, egzersiz yapıyorlar mı? Böyle kelimeler, yani egzersize dair terminoloji ne kadar kullanılıyor falan filan hiç bilmiyorum. Ancak bana oradan birazcık daha <clears throat> geçmiş diye düşündürttü. Çünkü klipte de bol bol işte şey yapıyor, hani spor yapıyor, bir şeyler yapıyor ve işte bench press yapıyor. Orada da doğal olarak şeyi düşündürtüyor. Yani içeride yapıyorlar mıydı falan düşündürtüyor. Bu arada bence bench press'ten kastı işte hayatın ağırlığı. Orada hem işte fiziksel biraz da dayanıklılığı arttırma muhabbeti var. Ve içeride oluş ve yaşadığı şeyler de ona belki de bir hayat dersi niteliğinde bir yerden geldi ve onun aslında fiziksel, ruhsal dayanıklılığını arttıracak şeyler olarak ona gözükmeye başladı ya da bu şekilde mücadele etti tüm o sürecin travmatik yüküyle diyeyim. Sonra diyor ki full press'li yarı sahada yüksek basan bir stres. Hayatının her alanında aslında bu adamın işte stres, genel olarak duygusal bir yoğunluk, bir baskı hali ve işte alan daraldıkça o stresin artması ve işte aslında içerideyken de alanın çok küçük olması ve stresin çok yoğun olması gibi gibi durumlara işaret ediyor.
Hicran, o iftira ve inkar, isyan, kim derken metris, zindan. Bir yılda beş cezaevinde geçti yıl var mı gündemde para peşinde herkesin, mülk içinde salyası. Mülk içinde salyası. Yazılı görsel basında ise iftira atılması, tutukluluk devamı, karavanamda yastası, derya gam deniz uzakta, yalan konuşmasın. Bir rüyamda aydının bulvarıydı gördüğüm ve ruhumun ayılmasıyla parmaklıklar arkası, bir mektup yazılması, Ümraniye tipi, Maltepe L2, Isparta cezaevi, Silivri L tipinde sarımsaklı şampuan, var mı böyle bir olay? Kirli Don Juan, düşünmeye ne gerek var? Kafiyem çuval çuval ve ben kilitli kontuardayım ve aldım hep puan. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full pressleri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir risk, ufak bir jest, yoğun bir press. Bu bench press, harbi ses ve bir ceket. Full pressleri sağda basan yüksek bir stres. Bench press, yes, basit bir risk, ufak bir jest, yoğun bir press. Bu bench press.
İstiyorum. Yine iftiradan bahsediyor. Yazılı görsel basında ise iftira atılması bir tür işte hani yargısız infaz durumundan bahsediyor. Ne olup bittiğini tam olarak anlaşılmadan konuşulması mevzusuna işaret ediyor. Mevzusuna işaret ediyor. Bir de bir tane cümle bana çok burada duygusal geldi. Bir rüyamda Aydın'ın bulvarıydı gördüğüm. Özgürlük rüyası görüyor adam bayağı böyle dışarıda falan kendini görmüş. Bence bunu yaşamıştır bence mesela. Bayağı da onu üzmüştür bu durum. Yani bana çok geçti bu cümle açıkçası. Ben de çok bir şey anlam uyandırdı, hüzün uyandırdı öyle söyleyeyim. İstemiyorum videoyu.
Böyle arkadaşlar, dediğim gibi ben yani dolu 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 Sansar Salvo dinlemek istiyordum. Ama Sansicimiz niyeyse böyle bir şey yaptı. Artık 15 Ağustos'taki bir sonraki parçaya diyeyim. Bir iki tane daha parçası çıkacak. 17 Ağustos'ta da sanırım. 17 miydi ya? Öyle bir şey konseri var. Böyle yani Sansar'ı seviyoruz. Sansar daha daha da iyileşsin. Daha da toparlansın. Bol bol dinleyelim ya. Aa, dinleyelim ya. Aa. Olmuyor böyle. Gitsin mastering'in de mix'ini de başka birine yaptırsın. Neyse. Kendinize çok dikkat edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.